Malatya'da gece saatlerinde sokaklar yine hareketliydi. Sokakları Teksas'a dönmüş Malatya'da silah sesleri bu kez Abdullah Gül Parkı'nda duyuldu. Olay İnönü Caddesi üzerindeki parkta yaşandı. İddiaya göre parkta yürüyen iki arkadaşın yanından geçen ve içinde dört kişi bulunan bir araçtan aniden ateş açıldı. Açılan ateş sonucu on sekiz yaşındaki H B G sol ayağından yaralandı. Saldırganlar geldikleri araçla hızla bölgeden uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı genç ambulansla Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri park girişinde inceleme yaptı ancak yapılan aramalarda boş kovan bulunamadı.